Bakın kardeşlerim, yarın Mevlid-i Nebi olarak anılacak biliyorsunuz. Peygamber Efendimizin doğumu olarak. Ama ben 10 yıldır bu kürsülerdeyim. 10 yıldır aynı şey diyorum ve 10 yılda ne kadar yaşasam aynı şey diyeceğim. Peygamberi sakın bir güne indirmeyin, indirmeyin. Sadece Mevlid kandiline ben geleyim. Burada bir namaz kılayım cemaatle. Bir dua edeyim. Vallahi kendinizi kandırıyorsunuz. Bu Allah'ın diniyle oyun eğlence yerine koymaktır. Allah sana bir peygamber gönderdi. Daha ölmeden onu takip et. Ki kaldı ki Mevlid kandili, yani Diyanet'in ansiklopedisine bakın kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sahabeleri kutlamadılar böyle bir şey. Ta Fatımiler döneminde, Fatımi Şii devletidir. Şiilerin 3. Fatımiler döneminde Mevlid kandili başlandı. Çünkü Hristiyanlar İsa'nın doğumunu kutladılar. Onlar da dediler ki Muhammed Aleyhisselam'ın doğumunu kutlamak daha iyidir. Ve Peygamber Efendimiz'den 6 asır sonra Mevlid kandilini kutlama başladılar. Peygamber Efendimiz diyoruz ki senenin tamamında takip et. Bir gecede değil, bir günde değil. Allah sana bir peygamber göndermiş. Onun hakkı sadece bir gün müdür ya? Bir gün müdür onun hakkı kardeşlerim? Diyanet Ansiklopedisinde Mevlid bölümüne bakabilirsiniz. Peygamber Efendimiz'den 6 asır sonra ortaya çıktı. Sahabeler döneminde, mezhep imamlarımız döneminde, sahabelerden sonra gelen tabi'in döneminde Peygamber Efendimizin mevlidini kutlamak diye bir amel asla yoktu kardeşlerim.